Boncuk. Neredeydin annem sen?
Çocuklar,
Sen kime küstün sen?
sizi üzdüğüm için ben de özür dilerim.
Hı? Kime küstün kızım sen?
Bu çocuk kardeşiniz olacak.
Niye küstün sen? Buradayım burada bak. Bak telefondan göremiyor musun sen beni?
Babasına saygımız sonsuz.
Hı, neredeydin sen?
Ama bizden bunu bekleme.
Sen neredeydin sen?
Başka bir kadından olan çocuğu biz kardeş olarak göremeyiz.
<laughs> Böcek. Beni telefondan göremiyor ya, ondan kafasını şey yapıyor.
Asla bozulmayacaktı.
Ama yine de şey yapmıyor.
Şimdi tepkilisiniz.
Hiç pas vermiyor.
Ama çocuğun bir günahı yok.
Bak bak.
Baba tamam.
Bak bak.
Senin çocuğun olabilir.
Sen kucağı çok mu seviyorsun? Kucağı çok mu seviyorsun sen?
Senin kan teşhisek de olabilir.
Hı?
Ama biz çocuğu kabul etmiyoruz.
Tatlı kızım benim.
Benim iki tane kardeşim var. Biri abim, diğeri de ablam.
Ben seni çok seviyorum.
Dahası olamaz.
Ben seni çok seviyorum annem, ben seni.
Bunu kabul etmek anneme ihanet olur. Bana ihanet olmaz.
Sen kime kızdın?
O annenizse ben de babanızım evladım.
Kime küstün sen de triplerdesin?
Babam bir çocuğuna yanlış yapmadı baba. Evet.
Hı? Sen kime triplerdesin, kime?
Ve en kötü anında, en zor anında bile bu aileyi hep dimdik ayakta tutmaya çalıştı o.
Ha?
Evet, hem de bu yaşında. Onun rahat etmesi gereken yaşta.
Ay kuzum.
Tamam, sen bizim babamızsın.
Ay aşkım benim.
Kıymetlimizsin. Ama atamızsın.
Annenizi çok severmiş kızını.
Baba biz hakkını vermeyiz.
Annenizi çok severmiş prensesini. Çok severmiş anneanne prensesini.
O çocuğu kabul etmiyoruz.
He? Çok seviyorum ben kızımı.
Etmemiz de gereken.
Evet.
Ve bundan sonra bu konuyu tartışmak veya konuşmak bile istemiyoruz.
Çok seviyorum. Biz seninle hep böyle sohbet mi edeceğiz? Ha?
Sen de bizi anlarsın artık.
Ha? Akşama kadar yat yat kucağımda. Böyle dinle dinle beni.
Hayırlı
Ha? Ha?
Hayırlı günler.
Ablalar gelince de kıskançlık krizine gir. Olmaz ki. Olmaz ki. Olamaz ki.
Yok Doğa, bayılacak gibiyim, yapma öyle.
Evet. Evet.
Korkma, ben yanındayım.
Ya.
Biz doğru olanı yapıyoruz Çimen.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp benim kızıma. Tatlışkom. Tatlışkom benim. Ne oldu? Yine bir düşünceye daldın.
İyi günler.
Hı?
Merhaba. Hayırlı günler. Hilal Hanım değil mi?
Küstüm sana.
Ben Doğa, kardeşim Çimen.
Neredeydin sen? Hı?
Biz buraya eşinizle ilgili bir konu hakkında konuşmak için geldik.
Anne.
Eşim mi? Hı hı.
Nazlı kızım benim.
Ömer Bey.
Bükme boynunu.
Hayırdır inşallah. Buyurun.
Bükme boynunu. Bükme boynunu. Boynunu bükme öyle. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Bu kadar da naz olmaz. Bu kadar da nazlanılmaz. Çirkin bıdık. Senin gözlerin niye farklı çıkıyor telefonda kızım?
Böyle geçelim.
<laughs>
Evet, dinliyorum.
Senin bıyıklarını seviyorum.
Hilal Hanım, şimdi söyleyeceklerim sizi üzecek.
Bıyıklarını, bıyıklarını. Bıyıklarını çemeyim senin bıyıklarını.
Ama ben de aynı şeyleri yaşamış bir kadın olarak başka bir kadının kandırılmasına göz yummak istemedim.
Kızımın bıyıklarını çemeyim ben. Çok çemeyim kızımın bıyıklarını.
O yüzden buraya geldik. Kardeşimin de buraya gelmesi için ben zorladım.
Ha? Hmm. <laughs> Buradayım, burada bak.
Tam anlamadım açıkçası. Nedir konu?
Telefondan göremiyor musun sen beni?
Eşinizin
Göremiyor musun kızım?
kardeşimle bir ilişkisi varmış.
Boncuk. Boncuk. Anneannesinin aşkı.
Nasıl bir ilişki? Eşiniz kendisini kardeşime bekar olarak tanıtmış.
Anneannesinin aşkı. Ne oldu?
Dışarı çıkmışlar, yemek falan yemişler, birkaç kere görüşmüşler. Hatta birlikte olmuşlar. Ne?